Eymen, senle bugün bir oyun oynayacağız.
Ne oyunu? Yoksa çaldığımızda saklambaç mı?
Hayır. Ben şimdi bunları saklayacağım. Bakalım sen de bulabilecek misin? Ama bulduğunu yiyeceksin. Tamam mı? Bulamazsan bulamayacağını yiyemeyeceksin. Bakalım çocuklar Eymen hangisini bulacak? Ben şimdi bunları saklayayım da. Tamam mı?
He, şimdi sakla oturmuyorum şu kafayı.
Hayır. Sen nereye saklayacağını ama bilemeyeceksin. Sen say bakayım şuraya. 1, 2, 3, 4, 5 diye say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5.
Ama dur yavaş say. Dur. Sen sayarken ben bunları saklayacağım, tamam mı? Ben aç deyince açacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi say bakalım.
1, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20.
Eymen açabilirsin. Evet. Bak söylediğim gibi hangisini bulursan onu tek yiyebilirsin. Diğerlerine vermeyeceğim, tamam mı? <laughs> Çocuklar Eymen çekmeceyi açıyor. Ama bence bulamayacak.
Ama babanın cüzdanı koymuşsun.
Evet, orada bir şey yok.
Bir şey burada.
Bakalım Eymen şansını hangisini bulacak? Şunları mı yoksa şuradakini mi? O açılmıyor aşkım. O şey önünde kanepe olduğu için kilitlenmiş.
Neredeydi bu?
Çekmecelerde değil. Başka bir yere koydum.
Niye?
İşte sen bileceksin. Kesinlikle söylemeyeceğiz.
Burada mı?
Ona göre asla söylemeyeceğiz nereye koyduğumuzu. Değil mi çocuklar? <laughs> Eymen bulamıyor. <laughs>
Yok, niye koydun?
İşte sen bulacaksın dedim ya.
Aa, burada işte orada ya. Bak gördüm.
Aa, Eymen buldu. Tamam. Hangisini yemek istiyorsun?
Dur çıkayım ben yukarıya. Ben çıkmayı eviyorum. Açım.
Hayır, hayır, sen çıkamazsın. Hangisini yemek istiyorsun? Dur indireceğim. Dur önce hepsini bul. Sadece bir tanesini tek yiyeceksin, tamam mı?
Ama
Bunları buldun. Onları şimdi indireceğiz. Eymen bunları buldun. Son olarak Ozmo kaldı. Eğer Ozmo'yu bulabilirsen onu yemene izin vereceğim ama bunları tabii ki sonra yiyeceksin. Ne? Buldun mu yoksa? Oo, Eymen Ozmo'yu buldu. Nasıl buldun?
şey.
Ver ver. Ver Ozmo'yu.
Anne.
Çocuklar Eymen Ozmo'yu buldu. Bunu mu yemek istiyorsun peki?
Evet, dur ben açayım.
Hadi aç bakalım. Otur o zaman kanepeye. Otur bakalım içinden nasıl bir oyuncak çıkacak.
Ay sen aç buyur. Ay buyur.
Ver bakalım. Ha, at öyle kırılsın Eymen. O ne öyle? Evet, şimdi ben bunu açacağım bakalım içinden. Nasıl bir oyuncak çıkacak Eymen?
Yüz.
Ve açtım Eymen. Şuna bak, gülen surat. <laughs> Çok şeker.
Evet böyle yapıyor bak.
Evet, öyle yapıyor. 3, 2, 1, ye. O Eymen yumurtayı buldu ve o yumurtayı afiyetle yedi. Nasıl, tadı güzel mi?
Güzel. Sen ye.
Dur ben de birazcık yiyeyim bakayım.
Ye. Çıkıyorsun.
Evet güzel. İçindeki oyuncağı ver. Ver bakalım.
Çıkmıyor.
Dur onu alayım ben.
Yok.
Ve içinden açma zamanı. Bakalım içinden neler çıkacak.
Aa, bu yazısı
Aa. Eymen, ben şimdi bunu hemen yapayım. Ondan sonra bakalım neye benzeyecek. Tatlı güzel bir şeye benziyor. Dur bakalım. Ve çok güzel bir Ozmo kafalı çatal kaşık. <laughs>
Bak dişi yok.
Evet. Çok şeker.
Peki.
O zaman ben kapatıyorum. Bay bay Eymen. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Anne. Anne niye böyle olmuyor, ben böyle yaptım diye niye?
Hadi. Bay bay. Yumurtanı da yedin. Hadi görüşürüz.